Ay her yerim şiş şiş. Sungur Bey'in videosuna hoş geldiniz. Evet, bugün bu video... O girişe bak. Hını hını Bugs Bunny. Evet, bugün bu videoda oruç tutulmuyor beyler. Başta söylüyorum. Niye? Çünkü tarla işi yapacağımız için bugün bu videoda oruç tutulmuyor. Kazasının sonra tutulur. Yani burası Konya. Burada durduk yere oruç tutmayanı
Üstüm başım hala leş. Harbi Anadolu flex. Takside çalan neşet. Baba üstüne yazarım rap.
Evet, başlıkta da gördüğünüz üzere bugün bu videoda patates ekeceğiz. Şu an tarlaya geldim. Şu an ne hangi tarladayız diye sorduğunuzu duyar. üç buçuk milyon liralık şuraya kartını bıraktım. Videosunu çektim, o tarladayız. Hadi videoya geçelim. İşim olmaz.
Yurt açık gelmiş. Böyle
Ben de onu farkına <laughs> vardım.
Hele titri. Yani uzun don bağ giy lan. Tek başımıza kaldık demle.
Bak kimse cevap vermedi. O kadar tek başınasın.
Amca da yok. Bir kaş, karış arayla ekeli dökülüyor patates.
Çok açıklayıcı oldu.
Hele. Ondan sonra ama şurasına motor ezmesi de etmiyoruz.
Anam ayağım.
Şöylesine yapıyoruz. Motor eziyor. Eşek olsa ezmezdi.
Bir kere yaktın beni Leyla der misin?
Yaktın beni Leyla.
Öyle değil, rap gibi. Yaktın beni Leyla.
Yaktın beni Leyla.
Tamam. <laughs>
Yaktın beni, gördün beni, yıktın.
Bu arada şu an istemsizce denedim, oluyormuş bak.
Ne?
Oturabiliyormuş. O zaman dişi de olur.
Zorlama. Ayağın baktı şeyleşmiş ama içi inşallah iyileşmiştir.
Bak patates ekmeği gene anlatmadın anne. Her video yarım oluyor bak.
Daha kaç kere anlatıyor ne patates işte bu kadar.
Ne dedin? Koydun gittin, <laughs> hiçbir şey anlatmadın anne.
Az olur. <laughs>
Bak. Ha bak gördün mü?
Yedik bir met, bir karış arayla.
Bir metre bak, hataya bak. Burada şey ezmesin diye oraya koymuşuk, hepsi açık. Sonra patatesimiz olmadı.
Örteceğiz şeyle, sürge çekeceğiz daha bunu. Şey, Mustafa enişten görsün nasıl bırakırız. O bilmezmiş.
<laughs> Anne.
Şey, nasıl bırakılıyor diye bilmezmiş.
Tabii burada orada bir şey söyle.
Mustafa enişten mi?
Ee, bütün sül ailelerin artık kızlarına <laughs> söyle. Hatıra. Yarın ölürsen <laughs> izleriz.
Lütfiye'ye, Meleğe, damatlarımıza, küçük Akif'ime selamlar buradan.
Bana niye söylemedin?
Sen buradasın ama.
Gidince izlerim belki.
Sana da Ramazan'ıma da selamlar. Ramazan yengen.
Motoru döndür. İkiniz oturun şöyle tekerine, ben evle fotoğrafını çek.
Ramazan. Yapalım da.
Peki ya şey desem?
Selamlar sahneden size ya kaliteli pozlar.
Köylü milletin efendisidir.
Ne diyorlar ha?
Nigga wanna see me.
Arkadaşlar burası Ocak. Şurası Şubat. Mizaj. Mikrofonu bugün de unutmuşum. Umarım seste bir sıkıntı yoktur. Biliyorsunuz ki ben Türkiye'nin en büyük medya patronlarından biriyim. Bu vasfıma söz gelmesini pek istemem.
Yatıyor böyle diyor. Motor yazacak diyor.
Kamera şakası.
Kafamız alıyor. Bak vallahi diyorum.
<laughs> Kafamı patlattı.
Kafama geliyor biraz.
Son anda döndük, yoksa yiyecektiniz de.
Koş vallahi.
Bak hala yanıyor.
Demesen benim gözüm patlardı. Komurursun kız.
Ne zaman aldı onu Berkay Mustafa'dan lan?
El sallayın.
E de tutar.
Tam da duman <laughs> gelmiş kameranın önüne.
Bir bek gelmemiş. Diyoruz.
Anne tam yirmi sekiz dakika bu şakaya hazırlandım.
Ne oldu?
Hiç istediğim reaksiyonu vermediniz.
Ne oldu be? Öyle atma.
Ya a, amına koyacağım Mehmet ya filan diye dedim.
Elini
Anne bak şimdi sana bir şaka yapacağım. İzle. Fileli çorap.
Olmuş.
Peki ya şöyle bir kışkırtma.
Ben zaten yoruldum ben zaten.
Bak tam olarak şu andan itibaren videoyu yaklaşık otuz saniye kırk beş saniye ilerlet oruç tutanlar. Geçsene kardeşim, ne bekliyorsun? Oruç tutanlar geçsin. otuz kırk beş saniye. Çünkü yemek yapacağım.
Böyle dolaşıyor bak.
Daha yeni ısırdı. Öteki kaçıyor diye. Kaçmasın demek ki.
Al bak anne, köy dizisi çek dedin, belgesel çekiyoruz bak şimdi.
Bir elime lan kaçar öyle ettim ısırır seni salak.
Ben İstanbul'dan işte.
Kuyruğunu tuttu.
Ya ısırdı o, koparacak. Pişt. Bırakmadı.
Hayvan ne edecek ki la?
Bunlar çiftleşecek herhalde.
<laughs> Vallahi.
Dövüşseler dövüşürlerdi.
Bunlar bir şeyler yapacak. <laughs>
Ya da gitmesin diye tutuyor.
Anne aha ısırdı. Şeyinden yedi o kız. He, çiftleşiyor kız onlar.
Ya sakın onlar çiftleşiyorlar.
Hmm.
Şerefsizler bizim gözümüzün önünde.
Demek ki gebe değermiş, öteki kızımış.
Neyse özel hayata girer şikayet ederler anne. Parayı koyuyoruz kardeşim. Parayı koyduk.
Nasıl görünüyor?
Bugün dört yüz lira kar. Ben uzun hayat tutuyorum. Zengin olacağız. Gülümük zengin. Ulan Nuri babacığım. Bu kim? Sen Türkiye'nin en büyük medya patronunun annesisin.
Şeyini kıran. Şuna değerdi bu yanda.
Sen Türkiye'nin en büyük medya patronunun annesisin. Unutma.
Taş gibi anatomi.
Hayır, tarlanın ortasına geçmişler.
Mesleğin ne de?
Mesleğin mi?
Babayım.
Yıllardır küllenmiş aşkın var bende. Aşkın mekan.
Tarla vlogu. Hemen dönder. Anlatılacak bir şey yok. Görüyorsunuz. Böyle ağaçlar işte. Vişne ağaçları. Bura patates tarlası. Burası vlogda gösterdiğim gibi house. Vlog'u da şuradan gidip izleyebilirsiniz. üç buçuk milyon T L'lik ekip evi. Aşağısı da çilek tarlası. Ee, birkaç yıl içerisinde tavuk çiftliği yapmayı düşünüyorum kendim. Burası çilek tarlası kalkıp buraya koskocaman bir tavukların barı. Ondan sonra burası benim evim. Şurası da çimlik olur büyük ihtimal. Agalar ben gidiyorum, görüşürüz.
Ben nereye giden kilidini aldın?
Almadım bak, doğru.
Dışarıda kaldın amcam yok.
<laughs> Nerede kilit?
Şey de çekildi.
Kendinize iyi bakın. Bye bye. Hostir, çok iyi fotoğraf. Çok iyiydi. Kızlar Instagram'a gelin.